Devam edelim. Şimdi Bursa'dan İstanbul'a gitmek için feribot bileti aldı. Ama feribotu kaçırdı. Hepimizin başına gelebilecek bir olay. Yalnız hepimizin yapmayacağı bir şey yaptı. Asılsız bir bomba ihbarında bulundu. Tabii feribot hemen geri döndürüldü. Didik didik arandı. Bomba ihbarı asılsız çıktı. Ve tabii bomba ihbarı yapanın da kimliğini araştırmaya başladı yetkililer. Tabii bu feribotu kaçıran şahıs da otobüsle İstanbul'a geldi. İstanbul'a ayak basar basmaz da gözaltına alındı.
Bayanlar falan korktu, çocuklar ağladı falan.
Feribotu kaçırınca bomba ihbarı yapan genç hem polisi alarma geçirdi hem de yolculara korku dolu anlar yaşattı. Bursa-İstanbul arasında çalışan deniz otobüsü için limandan ayrıldıktan birkaç dakika sonra gelen ihbar polisi alarma geçirdi. Feribotun kaptanından acilen Armutlu'daki limana yanaşması istendi.
Armutlu'da durdu. Armutlu'da yaklaşık bir yarım saat falan rotar yaptı.
Limana yanaşan deniz otobüsünün yolcuları aşağı indirildi. Herkes şaşkındı. Çok geçmeden bu olağanüstü hareketliliğe neyin yol açtığı da ortaya çıktı. Feribota bomba ihbarı yapılmıştı.
Bir anda polisler önümüzü kesince herkes bir korktu, ne oluyor falan.
Terörle mücadele ve asayiş ekipleri feribotta kapsamlı arama yaptı. Ancak bombaya dair bir ize rastlanılmadı. İhbarın asılsız olduğu ortaya çıkınca limanda bekleyen yolcular üzerleri aranarak başka bir feribota alındı. Onlar yolculuğuna devam ederken polis asılsız ihbarın peşine düştü.
Akşam saatlerinde Bursa-İstanbul ve İstanbul-Bursa arasında sefer yapan deniz otobüslerinde bomba ihbarı yapıldı. Hemen tedbirlerimizi aldık. Bu hatlarda çalışan deniz otobüslerinde arama yaptırdık. Aramada sonuç çıkmadı. İhbarın asılsız olduğu anlaşıldı. İhbarı yapan kişiyi araştırıyoruz.
Çok geçmeden ihbarcı tespit edildi. Otobüste Bursa'dan İstanbul'a gittiği belirlenen 22 yaşındaki ihbarcı yolda önlem alan polisler tarafından yakalanıp gözaltına alındı. Sorgusunda feribotu kaçırdığı için asılsız ihbarda bulunduğunu itiraf etti.
İhbar asılsızmış herhalde. Şimdi arama yaptı.